Fier R&D Processing Manager Sayın Çiğdem Karakaya bizlerle. Çiğdem Hanım, hoş geldiniz. Sözü size bırakıyoruz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Öncelikle bu platformun bir parçası olduğum için mutluluk duydum. Teşekkür ediyorum davet için. Kendimi tanıtarak başlamak isterim. Ben aslen gıda mühendisiyim. 2006 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Ardından Münih Teknik Üniversitesi'nde 2 aylık bir projede çalıştım. Döndüğümde bir TÜBİTAK bursu almaya hak kazanmıştım, yüksek lisans öğrencilerine verilen. Ve endüstri mühendisliğine bağlı mühendislik yönetiminde yine İTÜ'de yüksek lisansa başladım. İlk tam zamanlı iş hayatım burada görünmese de 5 aylık bir belediyede denetçilikti. Fakat benim aklımda hep FMCG şirketlerinden birinde çalışmak vardı. Dolayısıyla eş zamanlı olarak görüşmelere de devam ediyordum. Ülker'de 2013 yılında Ar-Ge mühendisi olarak çalışmaya başladım. 5 aylık bir denetçilik deneyiminden sonra ve bu işe alım süreci 4 ay sürmüştü. Akabinde yaklaşık 3 yılın ardından Ar-Ge uzmanı olarak oradan ayrıldım ve Unilever'de çalışmaya başladım. Teknolojist olarak başladığım kariyerime 1,5 yıl sonra terfi alarak müdür yardımcısı olarak devam ettim. Ardından 2016 yılında global ekibe dahil oldum. Global ekip Almanya'da yine Knorr markasından sorumlu olarak Ar-Ge proseste görevime 1,5 yıl kadar da Almanya'da devam ettim. Akabinde yine bir terfi alarak Ar-Ge proses müdürü olarak Türkiye'ye geri döndüm. Şu an hala Lipton ve Knorr ve Calve markalarından sorumlu bölgesel Foods and Refreshment dediğimiz gıda ve içecek kategorisinde Ar-Ge proses müdürü olarak görev yapıyorum. Bu vesileyle aslında gurur duyduğum Unilever'le ilgili de biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Unilever aslında bildiğiniz gibi global bir firma ve yaklaşık geçen yılın verilerine göre 52 milyar euroluk bir cirosu var. Ve birçok size de tanıdık geleceğini düşündüğüm birçok markanın üreticisi Omo, Magnum, Lipton, Rexona, Knorr gibi. Ve her gün bence çok büyük bir rakam ama 2,5 milyar insan dünya üzerinde Unilever ürününü kullanıyor. Bu çok güzel bir şey ama beni gururlandıran tarafı aslında bu güzel ürünleri piyasaya sürmekten ziyade Ticari bir firma olmanın yanında aslında sosyal sorumluluk anlamında da başı çeken birçok projeyi başlatmış olması bana gurur veriyor. Bugün dünyada 800 milyon insanın içme suyuna ulaşamadığı, 2 milyondan fazla çocuğun iyi beslenemediği için hayatını kaybettiği, iklim değişikliklerinin etkilerini giderek daha fazla gördüğümüz bugün aslında bu projeler önemini çok daha fazla hissettiriyor ve bu anlamda Unilever'de ürünlerini tasarlarken, projelerini yürütürken sürdürülebilir bir yaşam alanı oluşturmayı ana hedefi alan ve bu uğurda da yatırım yapmaktan hiç çekinmeyen bir şirket. Bu anlamda aslında küçük bir örnek de vermek isterim. Bu sadece hedef olarak bunları amaçlıyoruz. Daha fazla insana ulaşmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizi geliştirirken daha az su kullanımını nasıl sağlarız? Daha fazla insana daha iyi besin kaynaklarına nasıl ulaştırabiliriz ve hedeflerken küçük bir örnek vermek isterim Türkiye'den. Benim çok içime dokunan bir örnek. Lipton markası adı altında işte çaylar Rize'de toplanıyor ve sonra bizim fabrikalarımızda üretiliyor. Aslında bahçeler bize ait değil. Biz yapraklar toplandıktan sonra satın alıyoruz ve sonra üretime geçiyoruz. Yani aslında Unilever'in bir parçası değil. Bu bahçelerden çoğunlukla yaprakları toplayan insanlar kadınlar ve yaylalara çıktıklarında bütün bir sezon sürgün boyunca orada çay topluyorlar ve şöyle söyleyeyim, bize bir deneme yaptırmışlardı. 15 dakikada benim toplayabildiğim 4 kilogram kadar bir çay olmuştu. Yani inanılmaz bir efor. Ben 15 dakikada inanılmaz yoruldum ve insanlar bunu bütün bir sezon boyunca Mayıs'tan Ekim ayına kadar bilfiil her gün yapıyorlar. Ve dolayısıyla kronik rahatsızlıkları oluşmaya başlıyor. Hastanelere gidemedikleri için de bu kronik rahatsızlıklarla birlikte yaşamaya devam ediyorlar. Unilever'in bir parçası olmamasına rağmen Unilever gezici sağlık ekipleri kurup aslında buradaki çalışan çiftçilere, toplayan, çalışan kadın işçilere bir sağlık hizmeti götürdü. Benim çok içime dokunan bir şey, ticari bir firma olarak gördüğümüz halde aslında bu anlamda da insanlara dokunan bir tarafı var. Ve aslında bugünkü iş modelimizde baktığımızda 3 tane ana konuyu hedef alıyoruz. Geliştirdiğimiz bütün ürünleri, projelere başladığımızda mutlaka bu üç konu bizim iş modelimizin temelinde yer alıyor. Nedir bu? Daha fazla insana daha hijyenik koşullarda yaşama fırsatı sunabilmek, kullandığımız bütün ham maddelerin sürdürülebilir kaynaklardan geliyor olmasını sağlamak, daha az atık çıkarmayı hedeflemek, geri dönüştürülebilir ambalajlar kullanmak, atık suların arıtılması ve bunun yanında da bunu yaparken de insanlara saygılı, iş hayat dengesini koruyan, kadınlara daha fazla fırsat tanıyan adil bir çalışma ortamı sağlayarak yapıyor. Unilever hakkında biraz daha detay vermek gerekirse markaları gösterdim ama aslında 3 tane ana kategori altında faaliyet gösteriyoruz. Bunlardan bir tanesi ev bakım ürünleri, biliyorsunuz. İşte Domestos, Cif gibi markalar var. Bir tanesi kişisel bakım ürünleri, Dove, Axe gibi ürünlerin üretildiği kategori bu. Ve bir de Foods and Refreshment dediğimiz F&R kategorisi. Burada da işte Knorr, Calve gibi çorba, soslar ve aynı zamanda dondurma, Lipton gibi, çay gibi markaları üretiyoruz. Ar-Ge özelinde bakacak olursak Ar-Ge Unilever'de nasıl konumlanıyor? Dediğim gibi Unilever global bir firma ve bizim yapılanmamız global lokasyonlar, bölgesel organizasyonlar ve lokal olmak üzere 3 ana kısımdan oluşuyor aslında. Ve bu haritada gösterdiğim yerler bizim global Ar-Ge merkezlerimiz. Tabii bunun yanında 7-8 tane de bir bölge oluşumumuz var. Bu bölgelerde de Ar-Ge merkezleri var. İstanbul bunlardan bir tanesi. Nametrap dediğimiz bölgenin Ar-Ge merkezi İstanbul'da. Haritada gösterdiklerimiz ise global Ar-Ge merkezleri. Bunu neden anlatıyorum aslında? Bunu Ar-Ge'nin aslında çok komplike bir yapısı var gibi görünse de aslında çok sistematik ilerliyor. Ar-Ge de kendi içerisinde bütün bu ev bakımı, kişisel bakım ve gıda içecek kategorisi altında farklı fonksiyonlara ayrılmış durumda. Biz bölgesel olarak böyle çalışıyoruz ama globalde de benzer bir yapılanma var. Dolayısıyla Ar-Ge dediğimizde, bölgesel Ar-Ge dediğimizde bir ürünü geliştiren bir ekip var. Bunlar baştan sona yeni bir pazarın ihtiyaçlarına göre ya da ihtiyaç yoksa bile ihtiyaç olma potansiyeline göre ürünü geliştiren ekip. Proses ekibi var. Benim parçası olduğum ekip, proses ekibi. Bu da laboratuvar ölçeğinde yapılan ürünlerin fabrika ölçeğine taşınması demek oluyor. Ambalaj tarafını tasarlayan ayrı bir ekip var. Sadece ambalaj malzemesine koymak değil konu. Aslında en başta da bahsettiğim geri dönüştürülebilir ambalajlara nasıl geçebiliriz? Bu konularda da çalışmalar yapıyorlar. Bunun dışında beslenme ekibimiz var. Besin öğelerini mutlaka her ürün için değerlendiren, tüketici içgörülerini analiz eden bir ekibimiz var. Gerçekten geliştirdiğimiz ürünler tüketiciye hitap edip etmiyor değerlendirmesini yapabilsinler diye. Biraz daha detaya girecek olursak Türkiye'deki Ar-Ge'de Ar-Ge merkezi Devlet tarafından öyle bir tanınmış bir Ar-Ge merkezi olarak onay aldık. Dolayısıyla bütün faaliyetlerimiz devlet tarafından da denetleniyor. Şimdi biz aslında bir konudan daha bahsetmek isterim. Burada biz bir projeyi baştan sona geliştiriyoruz ama özellikle merak edilen şey de şu: sadece çok da inovasyon yapmadan bir ürünü alıp hemen onu bir fikri alıp son ürüne dönüştürmek inovasyon mudur diye. Bunu yapmak evet ÜRGE ama Ar-Ge yapan da global ekiplerimiz var. Bunlar da Breakthrough Innovation dediğimiz belki nanoteknolojileri hayatımıza sokan yıllar süren araştırmaları yapıyor. Bunun uygulamasını ise biz Türkiye'de yapıyoruz ve dediğim gibi devlet tarafından da Ar-Ge merkezi olarak tanınmış bir Ar-Ge merkeziyiz. Ekibimizde kimler var diye merak ediyor olabilirsiniz. Ekibimizde sadece gıda bölümünde gıda mühendisleri yok. Sadece gıda mühendisleri ve kimya mühendisleri yok daha doğrusu. Onun yanında makine mühendisleri, beslenme mezunları ve hatta bilgisayar mühendisleri vardı. Burada söyleyeceğim şey aslında sadece hangi bölümden mezun olduğunuza bakılmaksızın yetkinliklerinize bakarak çalışmaya başlayabileceğiniz bir departman Ar-Ge Unilever. Şu an 150 tane çalışanı var Ar-Ge'nin. Ve Unilever ailesine dahil olmak aslında dahil olmanın birçok yolu var. Kısaca onlardan da bahsedeyim. Belki ilgilenenleriniz olur aranızda. Üniversite öğrencilerine yönelik bazı programlar var. Üniversite ve yüksek lisans öğrencisiyseniz eğer 6 aylık projeler kapsamında GenNext adı altında bir program var. Eğer ona başvurursanız ve öğrenciyseniz kısa süreli projelerde dahi çalışabilirsiniz. Bu bir staj değil, bu bir proje aslında. Projeye dahil oluyorsunuz. Bir de bunun staj tarafı var. Staj yapmak isterseniz de ULIP programı adı altında 6 haftalık, 6-8 haftalık bir program. Bunda da yine öğrenci olmanız gerekiyor. Ve şöyle bir güzel tarafı var. Eğer iyi performe ettiğiniz düşünülürse UFLP denilen Geleceğin Liderleri adı altında bir programımız var. Bu da tam zamanlı çalışmayı refere ediyor aslında. Dolayısıyla bu ilk board görüşmesini geçerek direkt UFLP görüşmelerine başlamaya hak kazanıyorsunuz. O yüzden eğer ilgilenenleriniz varsa öncelikle bu programlardan halihazırda öğrenciyken başvurmanızı tavsiye ederim. Onun dışında bölümlerle ilgili sorular olduğunu biliyorum. Onun dışında peki başka ne yapmak lazım uluslararası bir şirkette çalışmak için gibi bazı sorular var biliyorum. Nacizane benim size önerim departmanınızdan bağımsız, okulunuzdan bağımsız kendinize hedefler belirlemeniz olacak.
Bu aslında hepimiz için geçerli. Benim için de geçerli. Benim de kariyer yolculuğum hala devam ediyor. Bir hayaliniz olsun, bir gelecek hayaliniz olsun derim ben size ve hedefleriniz olsun. Ve güzel tarafı da aslında gelecek hayalinin olması. Hayalinize illa ulaşmanız gerekmez. O ileride bir yerde durur ve sizi hep ayakta tutar. Ve hiçbir kriter yoktur hayallerinizle ilgili. Dolayısıyla istediğiniz hayali kurabilirsiniz gelecekle ilgili, bölümünüzden bağımsız. Sadece tek bir kriter var, o da sizin inanmanız. Bir örnek vereceğim aslında, çok güzel bir örnek. Hala hatırladıkça hoşuma gider. Lisedeyken bir arkadaşımız vardı. Bize sürekli uzaylılardan bahsederdi. Ve o dönem tabii bundan 16-20 yıl öncesinden bahsediyorum. Bugün belki uzayda hayat çok daha mümkün. Ama o dönem bizim için komik bir şeydi uzaylılar, NASA çok uzakta bir yerde bizim için. Ve ben bugün biliyorum ki o arkadaşımız NASA'da çalışıyor. Dolayısıyla o gün biz belki güldük, belki ciddiye almadık ama o arkadaşım hayalini gerçekleştirdi. Şu an NASA'da çalışıyor. Tabii bu hayal bir tarafta dursun ama benim size tavsiyem bir de hedefleriniz olsun. Ne işe yarar derseniz bununla ilgili de hepinizin bildiği bir film ya da kitabını da okumuş olabilirsiniz. Alice Harikalar Diyarı'nda bir sahne anlatacağım. Hepiniz hatırlayacaksınız. Tavşan Alice'in peşinden bir sahnede koşuyor. Sonra tavşan duruyor. Alice tavşana bir şey soruyor. Hangi yoldan gideyim diyor. Tavşan da diyor ki nereye gideceğini bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin bir önemi yok. Dolayısıyla seçimlerinizi yaparken şunu demek istiyorum. Eğer bir hedefiniz varsa nereye gideceğinizi biliyorsanız o zaman seçim yapmanız çok kolay olacak. Dolayısıyla önce bir hayaliniz olsun, sonra bir hedefiniz olsun ama bu hedef de şöyle bir hedef değil. Ben ileride başarılı olacağım gibi bir hedeften bahsetmiyorum. Umarım hepiniz başarılı olursunuz hayatta ama bu sadece bir temenni olur. Ama derseniz ki ben bir yıl içerisinde filanca şirkette finanstan sorumlu olacağım. İşte o zaman hedef olmaya başlar. Dolayısıyla hedeflerinizin de temenni olmaması için smart hedefler koymanızı öneririm. Ölçülebilir, zaman belirten, iyi tanımlanmış hedefler. Yalnız hedeflerden bahsederken de bir şeyi vurgulamak istiyorum aslında. Size hani ne önerirsiniz bu hayatta, kariyerde emin adımlarla ilerlemek için gibi bir soru olduğunda şunu demek istemiyorum. Hedef belirleyin ve o hedefe ulaşmak için o yolda ne gerekiyorsa yapın demek istemiyorum. Çünkü sistem bize bunu söylüyor. Bize hep 100 metre yarışındaymışız gibi gösterildi bu hayat.
Ve hep o 100 metre yarışında kazanan insanı gördük biz. Hep hedefimiz kazanan insan olmaktı. Ama geride bir de 8 kişi var. Kimse o 8 kişiden bahsetmedi. Herkes o kazanan kişi olmak istedi. Eğer hepimiz bunu hedeflersek o zaman çoğunluğumuz mutsuz oluruz. Dolayısıyla da mutsuz insanlara mutluluk satmak gerekir. Zaten bütün sistem de bunun üzerine kuruludur. Mutsuz insanlara mutluluk satmak. Şu an bu platformda muhtemelen olan herkesi düşünecek olursak ve eğer hepimiz o kazanan olmak istiyorsak o zaman ne demek? %93'ümüz mutsuzuz demektir. Ben bunu demek istemiyorum. Aslında hedef koyun, hedefinizde kazanan olmak olsun ve o yolu kat ederken de her şeyi ezin geçin demek istemiyorum. Çok güzel yine 100 metre yarışı ile ilgili de bir hikayem var. Down sendromlu çocuklarla ilgili. Yine bir 100 metre yarışı yaptırıyorlar bu çocuklara. Kız erkek karışık bir yarış. Yarışa başlıyorlar. Bütün stat ayakta. Sonra erkek çocuklarından bir tanesi ayağa takılıyor, yere kapaklanıyor. Bağıra bağıra ağlamaya başlıyor. Bütün stat susuyor. Diğer 8 yarışmacı duruyorlar ve dönüp baktıklarında yerde bir tane yarışmacı bağıra bağıra ağlıyorlar. Gidiyorlar yanına, kaldırıyorlar. Bir tanesi eğiliyor kızlardan. Çocuğun kanayan dizini öpüyor. Sonra kalkıyor. Bu seni iyileştirir diyor. Çocuk tak susuyor. Sonra 9 tane Down sendromlu çocuk yarışı birlikte bitiriyorlar. Ben şunu demek istiyorum. Bir yarışa sokuyorlar insanı. Hepimizi soktular. Hepimiz bu yarışın içindeyiz. Ama sonra koşarsınız, koşarsınız o yarışı ve bir gün dönüp bakarsınız, ya ben bu ömrü bunun için mi geçirdim dersiniz. Bu nedenle aradaki yolu nasıl gideceğiniz önemli. Değerleriniz önemli. Sizi ayakta tutacak değerleriniz olsun. Sağlam bir karakter, sağlam karakterinizi gösterin, kendiniz olun. Başka biri gibi davranmayın. Mülakatlarda da bunu yapmayın. Olmamış başarıları başarı gibi göstermek aslında fark edilir ve yanıltıcı oluyor. Dolayısıyla zaten bir noktada da ilerleyemiyor. Dolayısıyla benim size tavsiyem kendiniz olmanız, büyük başarılar yapmanıza gerek yok, samimiyetiniz ve hatta bu mücadele ruhunu göstermeniz yeterli olacaktır. Yani mücadele ruhu şunu demek istiyorum. Bu hayatta hepimiz başarısızlığa uğradık. Yani bugün karşılıklı konuşuyor olsaydık şu an sorsam herhalde içimizde başarısızlığa uğramamış kimse yoktur. Başarısızlıklarımız devam da edecek. Bugün bir iş başvurusu yapacaksınız. Diyecekler ki biz bıyıklı almıyoruz. Ya da diyecekler ki biz sarı saçlı arıyoruz.
Dediğim gibi birçok başarısızlığınız olacak. Bu noktada eğer mücadele ruhunuz yoksa o zaman her şeyden korkun derim. İş bulmaktan, başarısızlıktan. Ama eğer mücadele ruhunuz varsa o zaman hiçbir şeyden korkmaya gerek yok. Ama bu dediğim gibi yani şu an bir örnek vermek gerekirse bugün üniversiteden mezun olmak üzeresiniz, A noktasındasınız ve varmak istediğiniz noktada B noktası bir şirkette güzel bir kariyer yapmak. Ben hiçbir yol bilmiyorum ki A'dan B'ye lineer gidilsin. Bugün yükselirsiniz, yarın düşersiniz. Başarırsınız, işsiz kalırsınız. Başarırsınız, kriz olur, işten atılırsınız. Dersiniz ki kısır bir döngü mü, ben yerimde mi dönüyorum? Sonra bir gün bir bakarsınız B noktasına gelmişsiniz. Gerçek iş hayatı böyle. Gerçek iş hayatından korkmalı mıyım, gereksiz kaygılanıyor muyum gibi sorular var. Dolayısıyla şunu bilin, bu merdivenler mutlaka teker teker çıkılacak. A'dan B'ye giden bir asansör yok. Gerçek hayattan farklı bir hayat da değil iş hayatı. Dolayısıyla korkmanız gereken bir durum yok. Sadece kendinize güvenin, mücadele ruhunuzu kaybetmeyin. Bu her iş alanı için nacizane benim görüşüm geçerli. Ama Ar-Ge özelinde eğer merak ederseniz başka ne gerekir Ar-Ge'de kendinizi göstermek için derseniz, mücadele ruhunuz var, değerleriniz var, hedefleriniz var. Bir de bunu yaratıcılığınızla süslerseniz o zaman fark yaratırsınız. Şimdi maalesef Türkiye'de şöyle bir dert var, hepimizde var. Çünkü hepimiz aynı sistemden çıktık. Ne verilirse ezberleme yeteneğine sahibiz. Şimdi bir gece önce kitabı önümüze koyup İngilizce bilmeden İngilizce kimya ezberliyoruz. Yani ezberleyemeyeceğimiz hiçbir şey yok bizim. Oysa ki hafızamız belli, onları unutacağız. Ama yine de anlayıp yorumlamak yerine ezberlemeyi seçiyoruz. Ama aslında yaratıcılık ne diye sorarsanız hepinizin bildiği bir hikaye. Sınırların dışına çıkmak. Yani adamlar boğazı zincirle kapatıyorlar. Karadan gemileri geçirmeyi hayal ediyorlar. Ve o zaman başarıyorlar. Karadan gemileri geçirmeyi hayal edip gerçekleştirdikten sonra başarı geliyor ardından. Dolayısıyla hayatınızın bir döneminde mutlaka gelecek böyle bir an. İşte başarı da o zaman birlikte gelecek ve size tavsiyem pozitif düşünceyi hiçbir zaman kaybetmeyin. Hep olumlu düşünün. Çünkü fizikte bir şey öğretirler bize. İki cisim aynı anda aynı yerde bulunamaz derler. Çok doğru.
Eğer beyninizi düşünelim, olumsuz negatif düşüncelerle kaplıysa eğer beyniniz, o zaman orada olumlu düşünceye yer yok demektir. Olumlu düşüncelerle kaplıysa da olumsuza yer yok demektir. Bunun başka bir yolu yok. 4 seçeneğiniz yok yani 2 tane seçeneğiniz var. Dolayısıyla olumlu düşünün. Bu anlamda neler yapabiliriz ekstradan derseniz, şu an YouTube'da, online sistemlerde birçok eğitim var. Benim önerim şu an her eğitime aslında çok kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Hem dijital tool'lar konusunda hem de yabancı dil konusunda özellikle kendinizi geliştirmenizi öneririm. Ben bugün geriye dönüp baktığımda keşke yapsaydım dediğim şey Almanca öğrenmeye başlamıştım ve bir şekilde yarıda kaldı. Almanya'ya gittim ama hala akıcı Almanca konuşamam. Dolayısıyla bu benim için geriye dönsem mutlaka üstüne eğileceğim bir şey olurdu. Bugün dil öğrenmek bile online aslında kolay. Kursa gitmenize mutlaka bir noktadan sonra belki gerekecektir ama belli bir seviyeye kadar online bile gelebilirsiniz. Bence burada önemli olan istemek, zaman ayırmak ve bunu gerçek kılmak için plan yapmak. Benim özellikle kendi iş hayatımda ve özel kişisel hayatımda da gerçekleştirmeyi istediğim bir şey varsa bence planlama çok önemli. Ben bunu normal gündelik iş hayatımda da yapıyorum ve öneririm. Eğer kafanızda gerçekleştirmeyi istediğiniz bir konu varsa bunu mutlaka kağıda dökün bir kere. Onun dışında ben bütün bir haftayı, bütün bir ayı, gün başlangıcında o gün neler yapacaksam mutlaka onları listeler, güne öyle başlarım. Katkı sağlamayacağınız yerlerde bulunup vakit çok değerli. Bunu kaybetmemek için de bir plan yapmak bence çok önemli. Yarın iş hayatına katıldığınızda hepiniz göreceksiniz. Herkesin ajandası çok dolu. Çok zor birilerinin ajandasına girmek. Bakarsanız günde 15 tane toplantı var ama katma değer sağlanacak toplantıların sayısı belki de 2 ya da 3. Dolayısıyla eğer bunları önceden planlarsanız nerede etkin olabilirsiniz, size ne katacak, bunu önceden düşünüyor ve planlıyor olmak size zaman kazandıracaktır ve bu zamanı sizin için faydalı olacak, sizi geliştirecek alanlara kaydırabilirsiniz. Şu an 5 dakika kaldı sanırım ama eğer ilave bir yorum ya da atlamak istemem bitirmeden evvel. Dolayısıyla eğer iletmek istediğiniz bir şey varsa o konuyu konuşmak isterim. Yoksa sunumu kapatacağım ama sorularla devam edeceğim bendeki.
Tamamdır. Gelen bazı sorular vardı. Bu sorulardan bir tanesi mesela işe alımda yüksek lisansın önemi. Ben olmazsa olmaz gibi görmüyorum. Yüksek lisansı sen neden yaptın derseniz benim sadece B planımdı. Döndüğümde eğer istediğim gibi bir işi bulamazsam yapabileceğim bir B planıydı. Günün sonunda bir şeyler öğrendim tabii ki de ama olmazsa olmaz bir şey değil. Sadece sizin de B planınız olabilir. Çok istediğiniz bir bölüm olabilir. Mutlaka okuyun okumayın gibi bir tavsiyede asla bulunamam ama işe girmek için yüksek lisans bir kriter mi? Hayır değil. Onun dışında doğru departmanı seçtiğimizi nasıl anlayabiliriz diye bir soru vardı. Bence stajlarınız çok önemli bu noktada. İlla yapacağınız departman değil, çevreyi de gözlemlemenizi öneririm. Kalite departmanında staj yaparsınız, bir ay geçirirsiniz ama Ar-Ge'deki insanlarla da konuşun, üretimdeki insanlarla da konuşun, onlarla ilgili onların yorumlarını alın, onların gün içerisinde ne yaptığını gözlemlemeye çalışın. Bir de girdiğiniz yerden emekli olmak zorunda değilsiniz. Yani günümüzün aslında olmazsa olmaz şeyi herhalde bu, eskiden olduğu gibi bir bölüme girip oradan emekli olurdu annelerimiz, babalarımız. Ama bugün öyle bir durum yok. Dolayısıyla işe girdikten sonra da kendinizi oraya mahkum gibi hissetmeyin. Size en uygun işi bulun ki siz de en iyi versiyonunuzu ortaya koyabilin. Öncelikle stajlar demek isterim o yüzden. Akabinde de iş hayatında da daha iyi tecrübe etme şansınız olacak. Onun dışında yeni mezunlara tavsiyeleriniz nelerdir diye bir soru var. Yeni mezunlar için ben şunu öneriyorum. Yani iş başvurusunda bulundunuz, işe başvuruyorsunuz ve oraya giderken bir tane daha soru vardı aslında. Gerçekten neden hani bu sorular beklediğimiz gibi olmuyor ya da işte istediğimiz pozisyon için istediğimiz olumlu sonucu alamıyoruz diye. Bir hayatınızı gözden geçirin. İlk başta çok rahatsız edici oluyor. Ama düşünmeye başladıktan sonra da aslında çok doygunluk verici bir şey. Başarılarınızı düşünün, başarısızlıklarınızı düşünün, neler öğrendiğinizi ve gelecekte neyi daha farklı yapabileceğinizi düşünün. Bunları listeledikten sonra kendinizle ilgili bir hikaye oluşturun. Böylelikle daha otantik biri olacaksınız. Ondan sonra da aslında neyi istediğinizle ilgili de daha iyi analiz yapma şansınız olacak. İş başvuruları sırasında da kullanacaksınız bunu. Ya da kendinizle ilgili belki de iş başvurusunda bulunmak istemeyip belki de farklı bir yöne gitmek istediğinize karar vereceksiniz. Nelerden hoşlanıp, nelerde başarılı, nelerde başarısız olduğunuzu analiz ettikten sonra.
Mühendislik mezunları için ekstra Ar-Ge eğitimi verilmiyor. Böyle bir eğitime ihtiyacınız yok zaten. İşe başladıktan sonra zaten neleri yapmanız gerektiğiyle ilgili bir oryantasyon sürecinden geçirileceksiniz. Zaten burada aslında yetkinlikler önemli. Sizin neyi yapabildiğiniz önemli. Dolayısıyla özellikle böyle departman özelinde bir eğitim verilmiyor. Bazı sorulara sonradan da cevap vermeye çalıştım ama konuşmam içerisinde de gelen soruları kapsamaya çalıştım. Eğer başka bir merak ettiğiniz, özellikle konuşmak istediğiniz bir konu olursa ben her zaman açığım. Bana LinkedIn üzerinden de ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum tekrar bugün burada olduğum için mutluluk duydum. Size iyi seanslar diliyorum. Teşekkür ederim tekrar.
Sayın Çiğdem Karakaya'ya Deneyimden Gelişime etkinliğimize harika bir başlangıç yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. Umarız konuşmasından birçok ilham verici nokta yakalayabilmişsinizdir.